Başrollerinde Akın Akınözü, Ebru Şahin, Ayda Aksel ve Serhat Tulumluer'in bulunduğu Hercai dizisi her geçen gün izleyici kitlesini arttırmaya devam ediyor. Yayınlandığı ilk 3 bölümüyle Cuma günlerine damgasını vurmayı başaran Hercai, reytinglerde kısa sürede büyük bir başarı elde etmişken dizinin yayından kalkma ihtimali gündeme bomba gibi oturdu. Mardin'in Kızıltepe ilçesi Çevre Gönüllüleri Çevgön Derneği Başkanı Mendu Çakar, bölgenin imajını zedelediği gerekçesiyle Hercai dizisi hakkında savcılığa suç duyurusunda bulundu. Bu suç duyurusunun ardından dizinin yapımcıları tarafından açıklama yapılması bekleniyor. İkinci ve üçüncü bölüm reytinglerini görüyorsunuz. Bayağı yüksek ama maalesef dizi açılan davayı kaybederse dizi final yapacak. Hercai 5. bölüm yayınlanacak. Dava başladığında dizi yayından kaldırılacak. Dava kazanılırsa devam edecek. Kaybedilirse dizi final yapmadan tüm bölümleri yayından, sosyal mecralardan kaldırılacaktır. Dizi final vermesin diyenler